Gündemde olduğu için söylüyorum. Çok konuşuluyor. Polemik konusu haline de getirildi. Efendim, Joe Biden meselesi muhalefetin sessizliği, sessiz kaldığı ithamlarıyla birleşip iktidarın muhalefeti denediği, test ettiği, sınadığı, millilik ve yerlilik kantarına çıkardığı bir uygulama alanı haline dönüştürülmeye çalışılıyor. Bunu konuşanların siyasetçi olmasına bir nebze katlanabiliriz. Ama atanmış insanların, böyle seçilmiş insanların ne yapacağını denedik, sınadık, gördük, onlar için sessiz kaldık falan gibi istihza cümlelerini kabul etmemiz mümkün değildir. Yani yeni Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde alışmamızı istedikleri şey bürokratların siyasetçilere parmak sallamasıysa biz asla böyle bir şeye alışmayacağız. Biz bu memlekette yönettiği devletin gücüne, hizmet etmeye söz verdiği milletin irfanına, izanına yakışmaz bu kabil açıklamaları asla makbul karşılamayız. Atanmış bir adamın siyasetçilerle ilgili istihza cümlelerine, deneme sınama cümlelerine, attığı tweetlerle sizin ne yapacağınızı merak etmek için yaptık diye ifadelerine asla razı olamayız, katlanamayız. Herkes bu mevzuda seçilmişlerin değil, sadece seçilmişlerin itiraz değil bu. Yönettiğiniz devletin büyüklüğüne uygun davranma mecburiyeti vardır. Herkes buna uygun davranacak. Fahrettin Altun 25 katlı bir binada İletişim Başkanlığı yürütüyorsa 25 katlı binadan böyle tweetler atmak sorumsuzluğuyla kurtulamaz. Yani o ta kendisine tahsis edilmiş binada milletin büyüklüğüne, devletin büyüklüğüne, sorumluluklarımızın büyüklüğüne uygun açıklamalar yapmalıdır. Biz mesela Joe Biden meselesinde ortak bir mutabakat zemini oluştursunlar. Biz daha evvel de söyledik ama ısrar ediyorlarsa Joe Biden ve benzeri hevesleri olan Türk demokrasisine, Türk yönetimine bu kabil hadsiz ve haksız ve aslında terbiyesiz ithamlarla ayar vermeye çalışan herkese cevap mahiyetinde bir şey yapılmak isteniyorsa mecliste grubu olan bütün partilerin ortak deklarasyonuyla bu halledilebilir. Biz hükümete Trump'a niçin yeteri kadar kızmadınız? Niçin milli menfaatlerimiz, devletimizin, milletimizin menfaatleri hususunda bize NATO hukukuna yakışmayacak şekilde davranan, hukukumuzu çiğneyen, sınırımızın altında bir PKK devletinin kurulmasına teşebbüs eden, Türkiye'de 15 Temmuz kalkışmasına, alçaklığına, 15 Temmuz darbe teşebbüsüne destek veren Amerika Birleşik Devletleri'ne niçin yeteri kadar tepki vermediniz diye kızıyoruz. Muhalefet olarak bize dedikleri, verdikleri cevaba bakın. Siz Biden'a niye kızmıyorsunuz? Ha böyle suç bastırma teşebbüslerinin böylesini de ilk defa görüyorum ben. Biden değil, bu memlekette yönetim irademize kasteden kim olursa olsun bunlarla ilgili en ufak bir tolerans, en ufak bir müsamaha, en ufak bir heves bu topraklarda hiç kimse taşıyamaz. Taşınmasına da müsaade etmeyiz. Ama iktidar belki gözünden kaçırmıştır. Biden'ın hadsiz ve haksız olarak Türkiye'de siyaseti dizayn etme hevesiyle kurduğu cümlelerden daha fecisi vardır. Biz hükümete bu vesileyle onları hatırlatalım. Belki farkında değildirler.
Belki farkında değildirler. Biz söylemiş olalım, tekrar hatırlatalım. Amerika Birleşik Devletleri sınırımızın altında NATO hukukumuzu çiğneyerek bir PKK devletinin kurulmasına giden yolun kilometre taşlarını döşüyor. Bizim terörist saydığımız, bildiğimiz ve onları bulduğumuz her yerde devlete millete kastettikleri için etkisiz hale getirmeye çalıştığımız teröristlere devlet protokolü uyguluyor. Mazlum Kobani isimli teröriste devlet protokolü uyguluyor. Beyaz Saray'da görüşüyor teröristlerle. Sınırımızın altında PYD'ye petrol anlaşmalarıyla bir alan ve devlet inisiyatifi tanımaya teşebbüs ediyor. Ege'deki haklarımızı kendisi direkt olmasa bile dolaylı bir takım unsurlar ve enstrümanlar taşıyarak gasp etmeye teşebbüs ediyor. Mısır'da darbeye destek verip bu bölgedeki istikrarsızlığın bir unsuru haline geliyor. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan üzerinden bu bölgedeki huzuru dinamitlemeye teşebbüs ediyor. Bütün bunları yapana sevgili dostum diye cümle kurup onun size kurmuş olduğu methü sena cümlelerinden iftihar edip memlekete bu kadar kötülük yapmış, hukukunuzu çiğnemiş, devletinizin hukukunu haksızca, hadsizce, hukuksuzca çiğnemeye teşebbüs etmiş Trump'a sevgili dostum deyip muhalefeti Biden konusunda yeterli tepki vermedi diye suçlamak devlet yönetme ciddiyetiyle bağdaşmaz. Biz bir devletin sadece iktidarıyla değil, muhalefetiyle, sadece muhalefetiyle değil, bürokratlarıyla da büyük olduğuna inananlardanız. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri gibi dünyanın etkin büyük güçlerinden birinin başında devlet başkanlığı yapanların tweetlerine bakıp diyoruz ki büyük bir devlet olma iddiasında olan Amerika'nın şu tweetlerde attığı, kullandığı ifadelere bakın. Devletin büyüklüğüyle atılan tweetler arasındaki münasebetsizlikten diyoruz ki devletin büyüklük iddiasına bakın, devleti yöneten adamların konuştuğu laflara bakın. Dolayısıyla bir devlet, devleti temsil edilen bir millet, milleti temsilen konuşan insanların büyüklüğünce de büyük olur. Sadece biz büyük diyerek, biz büyüğüz diyerek büyük olamazsınız. O yüzden devletin yöneticilerine, iktidara, iktidarın atadığı bürokratlara, yönettikleri millete ve hizmet etmeye çalıştıkları devletin büyüklüğüne uygun, terbiyeli, ciddi, vakur ifadeler kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Joe Biden meselesiyle ilgili söyleyeceklerimiz bundan ibaret. Doğu Akdeniz'le ilgili biliyorsunuz oralar Yunanistan üzerinden tekrar ısınmaya, ısıtılmaya, Mısır'la yapılan anlaşma üzerinden tekrar bizim menfaatlerimize musallat olunmaya çalışılıyor. Bu meseleyle ilgili durduğumuz yer bir toplu iğne ucu kadar menfaatimizden vazgeçemeyiz. Burada kamuoyu bilsin ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İyi Parti olarak menfaatine olan hiçbir mevzuda biz milli meselelerde parti ayrımı yapmaksızın devletimizin menfaatlerinin arkasında dururuz. Öyle duracağız. Memleketimizin, milletimizin, devletimizin menfaati mevzu bahis olunca bizim partimizin amblemi Albayrak'tır. Bizim partimizin adı da Albayrak Partisi'dir. Dolayısıyla devletin, milletin menfaatlerinin hilafına asla davranmadık şimdiye kadar. Bundan sonra da öyle davranmayacağız. Yunanistan'a, Ege'ye, Akdeniz'e, bu bölgedeki huzura yetecek kadar, barışı, istikrarı, güvenliği sağlayacak kadar, bunu temin edebilme kabiliyetimizi ifade edecek ve etkin hale getirecek kadar hem diplomasi tecrübemiz hem bu bölgede devlet irademiz ve gücümüz vardır. Yunanistan üzerinden terbiye edilecek, Yunanistan'ın hadsiz cümleleriyle mütekabiliyet oluşturacak bir devlette değiliz. Herkesin bilmesini isteriz. Barışa da, huzura da, güvenliğe de yetecek kadar tecrübemiz vardır. Hadsizlik mevzu bahis olunca Yunanistan'ın muhatabı bizim hariciyemiz değildir. Giresun'dur. Topal Osman'ın çocuklarıdır. Topal Osman had bildirsin. Ama barışsa, ama güvenlikse, ama huzursa Yunanistan da bilsin ki biz bu bölgede huzur isteyenlerin, huzur arayanların en rahat huzur bulabileceğine irade koydukları andan itibaren ortak olacak tek devletiz. Düşmanlık yapmaya karar vermişlerse dostluğumuzdan daha fenadır düşmanlığımız. Herkes bilsin. Bu mevzuda süreci İyi Parti olarak hassasiyetle takip edeceğiz. Eksik gördüğümüz yanları, yanlış gördüklerimizi, tekliflerimizi süreç içerisinde katkı olarak sürece destek mahiyetinde, tenkit mahiyetinde ya da istikametten çıkarlarsa, kaybederlerse istikametlerini düzeltmek mahiyetinde kamuoyuyla paylaşacağız. Evet, teşekkür ederim.